Adıyaman'da neyi değiştirmek isterdiniz?
Bu toz, duman, ne bileyim kirli havayı değiştirmesini isterdim. Bu yolların, enkazların kalkmasını, su sorunun çözülmesini isterdim.
İnsanların yaşantılarını.
Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Mesela insanlar gittikçe eski ırf adetlerimiz ortadan kalkmış oluyor. Avrupalaşıyoruz yani şu anda.
Şehri değil de direkt yönetimi değiştirmek isterim ben. Öncelikle susuzluk çilesinden bahsedeyim. Neden Mardin'e, Maraş'a, Gaziantep'e su veriliyor da bize neden su verilmiyor? Onlar insansa biz insan değil miyiz? Henüz Adıyaman'da yerinde dönüşümler bitmemişken, TOKİ'ler bitmemişken konteyner kentleri boşaltma çabaları neden? Bu kadar insanımızı neden evsiz bırakıyorlar?
Başta şehrimizin bir kere suyu düzenli olması lazım. Bizim de hala sularımız 2 gün akıyorsa 3 gün akmıyor. Bu gerçek. Hala yollarda yürüyemiyorsun. Tozda, toprakta, her taraf toz, her taraf toprak. Bunlar ne zaman kalacak? Ne iş yapıyorlar bunlar? Ya arabalarımızın altı kalmadı. Ben arabayı sanayiye götürüp gelmede usandım.
Aslında sular yani kaç gündür bildiğiniz gibi yok. Suyun yararına daha çok geliştirecek şeyler yapmak isterdim.
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor. Bilmiyorum ya.
Herkesi değiştirmek isterim.
Hiçbir şey.
Adıyaman'da su yok. Yol yol değil. Pahalılık çok. Parklarımız yok. Allah yardımcımız olsun.
Eskiden aklıma geldin birden, toluk toluk ayranlar satılırdı mahalleden.